Süremizi aşıyoruz. Karpatlar nedir olacaktı doğru sorumuz. Evet Fevzi.
Romanya 2 milyon.
Türkiye'de saat 12 iken Romanya'daki saattir. Fevzi?
11 nedir?
Olmuyor Fevzi. Diğer rizikocular saat 12'dir Romanya'da. Devam edelim Fevzi.
Can 1,5 milyon.
Bir deyime göre can çıkmadıkça o da çıkmaz. Atilla, huy nedir?
Huy nedir?
Doğru.
Yüzme 1 milyon.
Bir yarışta her bir yüzücünün yarışması için ayrılmış bölümdür. Fevzi, doğru.
Kulvar nedir? Yüzme 1,5 milyon.
Yüzen bir hayvanın adını alan yüzüş stilidir. Fevzi,
Kurbağa nedir?
ya da kurbağalama nedir kabul ediyoruz, devam edelim.
Yüzme 2 milyon.
Serbest yüzmede kolun bir defa ileri atılmasıdır. Atilla, kulaç nedir?
Kulaç nedir?
Doğru.
2,5 milyon yüzme.
Atlama tahtasıdır. Fevzi, evet doğru.
Tramplen nedir? Yüzme 3 milyon.
Tarzan filmlerinin olimpiyat şampiyonu yüzücüsüdür. Fevzi,
Mark Weissmuller.
ne yazık ki doğru olmuyor Fevzi. Ve Cumali,
Johnny Weissmuller.
soru kelimesiyle
Johnny Weissmuller kimdir?
evet doğru.
Romanya 2,5 milyon.
19. yüzyıl ortalarında Eflak'la birleşerek Romanya'yı oluşturan prensliktir.
Boğdan Prensliği.
Fevzi?
Boğdan nedir?
Evet doğru, sizi uyarıyorum. Önce basmanız gerekiyor. Fevzi devam edelim.
Romanya 3 milyon.
1986 yılında Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanan futbol takımıdır. Atilla?
Steaua Bükreş nedir?
Doğru.
1 milyon Romanya.
Para birimidir. Cumali?
Ley. Ley nedir?
Ley nedir? Doğru. Devam edelim Cumali.
Can 1 milyon.
Bedri Koraman'ın 1955'lerde bir gazetede yayınlanan ve sevgilisinin adı Huriye olan çizgi roman kahramanıdır. Süreyi açtık. Bu kahraman Cici Can adını taşımakta. Evet Cumali.
Ray 1,5 milyon.
Unchain My Heart adlı şarkısıyla tanınan ABD'li ama zenci piyanist ve şarkıcıdır. Cumali.
Charles Ray.
Ray Charles nedir? Doğru kabul ediyoruz.
Ray Charles kimdir?
Devam edelim.
Yine Ray 2 milyon.
Toplam 210 profesyonel karşılaşmanın sadece 10'unu kaybeden, 6 kez dünya şampiyonu olmuş ABD'li şeker boksördür.
Süreyi açtık. Sugar Ray Robinson aradığımız isimdi. Evet Cumali.
Yine Ray 2,5 milyon.
Sağlık hizmetlerinde kullanılan X-ray ışınlarının öteki adıdır.
R.
Fevzi?
Röntgen nedir?
Evet doğru.
Ray 3 milyon.
Pather Panchali filmiyle ödül almış dünya çapındaki Hintli yönetmendir. Satyajit Ray kimdir olacaktı doğru sorumuz bu defa. Seçiyorsunuz Fevzi.
Halka 1,5 milyon.
Eskiden mahkumların ayağına takılan halkalar ve bunlara bağlı güllelerden oluşan düzeneğin adıdır. Atilla?
Pranga nedir?
Evet doğru.
Halka 1 milyon.
Eskiden burnuna halka takılıp oynatılan hayvanlardır. Atilla?
Ayı nedir?
Ayı nedir doğru.
Halka 2 milyon.
Olimpiyat halkalarından mavinin temsil ettiği kıtadır. Atilla?
Avrupa nedir?
Bu defa olmuyor. Diğer rizikocular evet Fevzi.
Amerika nedir?
Bu da doğru değil. Ve süremizi aşıyoruz. Avustralya'ydı bu kıta. Seçiyorsunuz Atilla.
Halka 2,5 milyon.
İstanbul'da bir semttir. Fevzi?
Halkalı neresidir?
Halkalı neresidir doğru.
Halka 3 milyon.
1955 sonrası yaklaşık 1 metre çapındaki bir halkanın belde, boyunda ve ayaklarda müzik eşliğinde çevrilmesi salgınının adıdır. Fevzi?
Hula hoop
Soru kelimesiyle.
nedir?
Evet doğru.
Zeki Müren 1 milyon.
Kendisine takılan lakaptır. Atilla?
Batmayan güneş nedir?
Olmuyor Atilla. Fevzi?
Paşa nedir?
Doğru kabul ediyoruz, devam edelim.
Zeki Müren 1,5 milyon.
Uzun zaman inzivaya çekildiği Muğla ilçesidir. Fevzi?
Marmaris neresidir?
Ne yazık ki doğru değil. Atilla?
Bodrum neresidir?
Bodrum neresidir? Doğru.
Zeki Müren 2 milyon.
Yaşamının anlatıldığı TRT 1'de yayınlanan belgeseldir. Atilla?
Zeki Müren belgeseli nedir?
Olmuyor Atilla. Fevzi ya da Cumali. Bu belgesel Batmayan Güneş adını taşıyordu. Evet Atilla.
Zeki Müren 2,5 milyon.
1965 yılında ilk ve son tiyatro oyunculuğunu denediği eserin adıdır. Süreyi açtık. Çay ve Sempati bu eserin adıydı. Evet Atilla.
Zeki Müren 3 milyon.
Cahide Sonku ile başrolü paylaştığı filmidir. Beklenen şarkı bu filmin adıydı. Seçiyorsunuz Atilla.
Can 2 milyon.
Tiyatro sanatçısı Can Gürzap'ın kendisi gibi tiyatro, film ve dublaj sanatçısı olan babasıdır.
Bir sessizlik oldu. Reşit Gürzap kimdir olacaktı doğru sorumuz. Devam edelim Atilla.
Can 2,5 milyon.
Ve ilk günün fırsatı Atilla. 5,5 milyon liraya sahipsiniz. İkinci sıradasınız. Fevzi'nin 6,5 milyon lirası var. Ne kadar risk edeceksiniz?
1 milyon. 1 milyon.
1 milyon lira risk ediyorsunuz. Bol şans diliyorum, işte ipucunuz. Can Bartu'nun lakabıdır.
Sinyor nedir?
Evet doğru, tebrikler. 6,5 milyon liraya yükseldiniz ve seçiyorsunuz.
Can 3 milyon.